Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arzu. Bugün saçıma keratin bakımı yapacağım. Ama ben bu keratin bakımı saçımı düzleştirmek, yani Brezilya fönü çekmek için değil, sadece saçıma biraz daha nem kazandırmak için yapacağım. Bunun için de Trendyol'dan bir ürün bulmuştum. Daha önceden bir arkadaşım benim saçıma uygulamıştı ama ben daha önce hiç denemedim kendi başıma ve hiç kullanmadım bunu. Aslında yine aynı markaydı ama ben hiç yapmamıştım. O da şöyle Bio Keratin Gold diye geçen bir ürün. İçerisinde şampuanı, keratini ve kremi var. Hemen şöyle açayım. Tek tek almaktansa toplanmak biraz daha mantıklı gelmişti bana. İçinden böyle keratini çıkıyor. Hemen arkasında da nasıl kullanmanız gerektiği gösteriyor. Ama zaten anlatacağım. Şöyle bir kremi çıkıyor. Ağızları geldiğinde böyle kapalıydı. Böyle bantlı bir şekilde geliyor. Böyle şampuanı çıkıyor. Bu tuzsuz şampuanı. Hepsini nasıl kullanacağı aslında arkalarında yazıyor. Kullanım şekli şöyle. İşlem yapılacak saç öncelikle tuzsuz şampuan ile yıkanır. Kurutulmuş saça ürün boya gibi sürülür. Saça keratin sürme işleminin ardından 45 dakika bekleme süresine geçilir. 45 dakika bekleme süresinin ardından saç fön ile komple kurutulur. 5. adım, kurutulan saça 230 derece pres ile pres işlemi yapılır. Bunu yapmamızın nedeni ise keratinin ısıyla aktifleşmesiymiş. Bunu düzleştirici ile yapacağız. 6. İşlem yapılan saç işlemden 15 dakika sonra tuzsuz şampuan ile yıkanır ve saç kurutulur. Yani son yıkama diğerlerinde yoktu. Birkaç tane video izlemiştim. 6. adım aslında yoktu ama o Brezilya fönü için mi yoktu bilmiyorum. Ben zaten Brezilya fönü yapmaktansa keratin saçıma vereceği bakım için uygulayacağım. Saç kreminde ise tuzsuz şampuanla yıkadıktan sonra saç kremini kullanacak mıyım kullanmayacak mıyım bilmiyorum. Çünkü biraz internette araştırdığımda genelde krem kullanmayın diyorlar. Sanırım kendi Trendyol satıcısında da yani sadece tuzsuz şampuanı kullandıktan sonra keratin işlemi boya gibi uygulamamız o üzerinde yazılan tarif geçiyordu. Herhangi bir şeyden bahsetmiyordu. Benim böyle paket almamın sebebi zaten ikisinin toplamı 100 lira oluyordu. Ben bu üçünü 100 liraya almışım. İsterseniz aşağıya eklerim onu da. Şampuanı da normal bildiğiniz şampuan gibi kullanacağız. Öyle ben yavaştan geçeyim. O zaman saçlarımı tuzsuz şampuanla yıkayayım. Sonrasında karşınıza geliyorum tekrar. 5 ya da 6 kez şampuanladım ancak köpürdü. Yani tam böyle köpürtememiştim saçlarımı. Şampuan yapısı da böyle şeffaf, bayağı akışkan bir şampuandı. Saçlarımda bıraktığı his böyle kuru, bayağı hani denizden çıkarsınız da böyle sertlik, kuruluk olur ya saçınızda, öyle bir his var şu an. Saçlarımı yıkadım geldim ama bugün devam etmeyeceğim çünkü şu anda saat gece 1.30. Daha 45 dakika bekledim. Onu saçımı düzleştirdim, yıkadım vesaire derken bayağı uzun sürecek. Ben de çok yoruldum. Yarın devam edeceğim ama şu anda saçlarımın böyle kabarıklığını görüyorsunuz. Normalde zaten yine böyle oluyordu. Yani kendiliğinden kuruduğunda da böyle oluyor. Hatta bazen daha da fazla kabarıyordu. Şampuan, tuzlu şampuan, ay tuzsuz şampuanla yıkadıktan sonra saçlarım gerçekten çok karıştı ama çok karıştı yani. Hiçbir açıcı sprey de uygulayamadım hani bu işlemi yapacağım diye. Tararken bayağı zorlandım, can çekiştim hatta. Ama şu anda bir hafif bir yumuşaklık var saçımda. Böyle bir etkisi var mı bilmiyorum tuzsuz şampuanı. Çok uzun zaman önce kullanmıştım. Size şu an saçımı şöyle göstereyim hatta beyaz bir ekranda, çünkü beyaz bir arka fonda.
Yarınki klipte görüşürüz hatta siz. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün artık saçlarıma keratin bakımını yapacağım. Şu anda boya uygular gibi saçlarıma keratin süreceğim. Saçımın şu anki hali böyle. Çok fazla kabarıyor saçlarım. Ben keratin uygularken bir de eldiven kullanacağım. Çünkü birçok insan böyle eldiven kullanın demiş. Şöyle bir saçlarımı ayırayım ilk önce. Altından başlayıp üste doğru giderim artık. Şu eldivenlerimi giyiyorum. Bir de uygularken böyle gözden çıkarabileceğiniz bir tarağınız varsa onu kullanın diyorlardı. Başlıyorum artık yavaşça. Gerçekten tuzsuz şampuan saçımı çok kuruttu. Keratini aldım. Şöyle hatta size yapısını göstereyim. Böyle simli bir yapısı var. Bunu alıyorum. Boya uygular gibi saçımı uyguluyorum. Çok diplerini saçlarıma yaklaştırmıyorum. Bir de hızlı yapmaya çalışacağım çünkü keratin kokusu biraz sanırım gözleri yakıyormuş. En son arkadaşım bana yaparken böyle çok bir yanma olmadı ama biraz rahatsız etmişti. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Yapısı da böyle sarı simli. Güzel aslında görünüş falan.
So outdated. The way sun is out, but the sky is gray. What would happen if I
Ne zaman işim düşse bulamıyorum eldiveni. Sırf keratin için gittim eldiven almaya. Sabahın köründe. Bir de gitmişken <laughs> o kadar alakasız ki hiç de ihtiyacım olan bir şey değil ama niye bunu yaptım bilmiyorum. Bir musluk başlığı aldım böyle. Bir iki gün önce Instagram'da görmüştüm böyle videolarda. İlgimi çekmişti. Aa ne kadar güzel bir şey falan demiştim. Bir baktım bugün de gelmiş. Şu anda gözümde bir yakma yok ama olacak gibi, bakalım be. İlk olarak arkayı bitirmeye çalışıyorum ki yüzümü çerçeveleyen saçlarım gözüme yakın olduğu için gözüm hemen yanmasın.
It's not knowing that we're all screwed
Her biri için ortalama bu kadar böyle aldım.
and ignore the problem?
Birazcık gözlerimi yakmaya başladı. Biraz rahatsız etti.
How much I miss not knowing that we're all screwed.
Ölçü konusunda emin değilim. Bu yüzden saçım böyle ıslanıyormuş gibi.
We play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Gerçekten böyle çok gözlerimi yakmaya başladı. Belki saçımı sararım bile direkt bir poşetle bir şeyle. Çünkü dayanılmıyor yani. <laughs> Gerçekten çok zor sonlara doğru. Gerçekten zor. Gerçekten sonlara doğru zorluyor. Hemen şuraları toplayayım, 45 dakika bekleme sırasına geçiyorum. Sonra tekrar görüşmek üzere. Böyle hatalı bir poşet çıkmış. Onu da hemen saçıma doladım. Şimdi saçımı kurutacağım.
Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Maske takacağım çünkü şu anda bile o kadar böyle burnumu ve gözümü yakıyor ki dayanamıyorum yani. Düzleştirirken daha fazla olacak büyük ihtimalle. O yüzden şimdiden maskeyle devam edeceğim. Bence yeter bu kadar. Direkt düzleştirmeye geçeceğim. 130 dereceye ayarlayacağım. 230 derece pardon. Şu anda oldu.
When we play our roles and
Bu arada ben bu düzleştiriciden çok memnunum. Normalde bile düzleştirdiğiniz zaman saçınızı parlatıyor ve uzun süre dayanıyor. Şimdi de saçımın tamamını düzleştirdim. 15 dakika bekleyeceğim. Sonra direkt yıkayacağım saçımı tuzsuz şampuanla. Böyle hani kuru saçınıza çok fazla krem sürerseniz de çok böyle ağır olur ya. O ağırlık var ve o yapış yapış elinizdeki o krem hissi var.
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. But I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Bunu biraz daha ineceğini düşünüyorum. Böyle şu anda yeni kurutma makinesiyle kuruttuğum için daha elektrikli. Böyle tel tel saçlarım daha belli. Tekrar zaten güncellerim. Herkese merhaba, işte saçımın son hali. Yani normalde bu videoyu dün çekmem gerekiyordu ama dün çok yoğunluk vardı ve unuttum, aklımdan çıktı açıkçası. Bugün de hemen çekmek istedim videoyu çok geçmeden üstünden. Hatırlıyorsanız fönden sonra saçım biraz daha kabarıktı ama şu anda o kabarıklık tamamen indi. Zaten tahmin ediyordum fön kullandığınızda, fön ile kuruttuğunuzda saçınız böyle bir kabarıyor ama sonrasında iniyor. En azından benim saçım öyle. Fönün kabarıklığı da gitti ve kendi haline geldi. Şöyle göstereyim. Yani o kadar güzel ki yani ben üründen gerçekten çok memnun kaldım. Üşenmezsem her ay yapacağım bunu. Diğer türlü saçlarım çok fazla kabarıyordu. Çok tel tel kabarıyordu. Ama böyle direkt saçımı kuruttuğumda bile çıkıyorum. Bundan önce hani demiştim ya, benim arkadaşım bana uygulamıştı bu işlemi diye. Ben o zaman ne tuzsuz şampuan kullandım ne de fön makinesi kullandım. Yine de hani bir ay kadar, 3 hafta kadar dayandı saçlarım. Gayet güzeldi, yine aynı üründü. Bu arada saçlarımda hiç böyle ağırlaştırma yapmadı. Aksine böyle daha yumuşak ve yoğun bir his bıraktı ama ağırlık yapmayan bir yoğunluk bu. Üründen sonra saçlarım parladı. Yumuşak, parlak. Yani gerçekten çok hoşuma gitti ürün. Sadece biraz zahmetli. Bunu yaparken ya yanınızda biri olması lazım ya da böyle bayağı uğraşmanız lazım benim gibi. Umarım video size yardımcı olmuştur. Bir de şunu da ekleyeyim. Saçlarım daha böyle sert, sert dedim, daha güçlü hissediyorum saçlarımı. Bir de not düşmek istiyorum. Saçlarınızda keratin sürerken mutlaka maske takın. Düzleştirirken mutlaka maske takın. Ve en son yüzünüzü çerçeveleyen o saçları en son böyle yapın ki gözünüzden uzak olsun biraz daha buhar ve yüzünüzün önden değil böyle biraz da geriye doğru düzleştirmeye, preslemeye, kurutmaya çalışın. Diğer türlü buhar hep gözünüze giriyor ve dayanamıyorsunuz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenin, yorum yapın, abone olun. <laughs> Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Wounds.